Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar bu serinin ikinci videosunu çekiyoruz. TR'nin en iyileri videosu. Sıra Jungle'da. Yanımda namı değer wroxes var hocam. TR'nin best miydi ya? wroxes var.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu adam beni ücretsiz çalıştırıyor. Ben kabul etmiyorum bunu.
<laughs>
Bu adama söyleyin, IBAN'ımı attım, hala paramı göndermedi.
Tamam, TikTok üzerinden sana yayında he?
Ayberk en son kanka. Kanka en son Ayberk 2 olacağım. Cipsimi istiyorum hocam.
TikTok'tan sana 1000 jeton atacağım, ağlama.
Yani okeyim o zaman kanka, başla. <laughs>
Snorlax.
Kanka Snorlax. Kanka Snorlax iyi bir oyuncu ya. Vallahi iyi bir oyuncu. Adam Final X'in ebedi rakibi zaten. Ama ben takım diff olduğunu da düşünüyorum. Adamların takımı sürekli oturmuş bir takım. Ve takımı da çok iyi Snorlax'ın.
Artı bir de güncel bireysel performanslara bakıyoruz. Bireysel güncel. Ya ben olsaydım şu an listede muhtemelen birinciydim mesela.
Snorlax <laughs> kanka bence Snorlax şu an çok iyi bir oyuncu ya. TR'de çok çok jungle fazla iyi yok bence. Snorlax'ı ben direkt çok yorum yapmaya gerek yok bence.
Bence S'e girer.
İnsanlar da S tier'e koymak isterdi Snorlax.
Aynen.
S tier ya Snorlax kanka.
Kanka ikinci isim bence Snorlax'tan bir tık önde şu an güncel performansta. Server top 1 zaten. Lubunya.
Kim? Lubunya.
Evet.
Kanka Lubunya server top 1. Lubunya eski oynadığı e-spor maçlarına kıyasla bence şu an o eski performans yok Lubunya'nın. Eski performans olsa Snorlax'ın da önüne koyardım ben Lubunya'yı.
Hmm.
Ama bence Lubunya şu an Snorlax'tan daha iyi mi? Değil bence ya.
Kanka ben şöyle bir görüşüm var. Ben jungle main olduğum için güncel bireysele bakarsak Lubunya'yla ya dişe dişler ya da Lubunya daha iyi. Ha genele bakarsak da ya genelde kapışabilirler.
Kanka hayır abi, şöyle bir şey var. Lubunya kaç senedir kompetitif oynamıyor ki.
Kanka kompetitif değil, güncel bireysel performansa bakıyoruz.
Kanka bireysel performansa solo queue'ya bakarsak ayrı. Ama onun dışında bence şey daha iyi ya. Snorlax daha iyi. Neden?
Tamam o zaman
Şöyle bir şey var.
kanka dişe diş S koyalım.
S'e koyarım ben yine Lubunya'yı ama Snorlax'ın önüne mi Snorlax'ın gerisine mi onu düşünüyorum şu an aslında.
Kanka gerisine koydum, bence eşit sayılsın bunlar.
Yani kanka Lubunya da çok iyi bir oyuncu çünkü.
Bomba geldi.
Ama Lubunya kanka şu an çok bir çar oynamıyor ki.
Yok oynuyor.
Eskiden çok oynuyordu. Şu an Lubunya çok troll bence. <laughs> Kanka.
<laughs>
Çok troll kanka. Bir aralar TikTok'ta herkes Lubunya'yı paylaşıyordu, hatırlamıyor musun? Warwick'le ulti falan kaçırıyor.
Kanka sıradaki isme geçelim bence. Bomba var.
Okey.
Sikeli.
Öyle. O kanka
Oo baba geldi baba Avrupa Fatih.
Adam Avrupa Fatih. Ben direktmen Skelly'yi D'den aşağı var mı?
Snorlax'ın önüne.
Diye bir liste var mı yoksa? <laughs>
Kanka Snorlax'ın önüne koyalım, adam Avrupa Fatih.
Kanka adam Avrupa Fatih.
Kanka bak bence ne yapalım biliyor musun?
Ya sana şunu söyleyeyim. Ben Snorlax'ın ve Pazienza'nın, Snorlax diyorum. Skelly'nin ve Pazienza'nın iyi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Kanka Skelly ve Pazienza sadece şu oyundaki niye bu kadar fazla ünlüler ya da bu YouTube mecrasında falan.
Bence de. Tok.
Adamlar sadece düşük elo'ya video çekiyorlar kanka.
Aynen.
Düşük elo'ya şu oyundaki düşük elo adamlar bu adamların oynayışı görünce çok çok iyi oyuncu olduklarını sanıyorlar. Ama o adamlarla oynayanlar biziz ki hatta bazen elomuza bile çıkamıyorlar. Kanka Skelly iyi bir oyuncu değil. Skelly çok kötü bir oyuncu.
Kanka bence ama Sikeli nedir biliyor musun burada? Bir kişi var arasında daha kötü olan ondan.
Ne?
O yüzden C'dir yani. En kötüsünü D'ye koyalım, diğerlerini değişelim.
Kanka bence Skelly de D ya. C'yi hak etmiyor Skelly.
Tamam Sikeli'yi D'nin birincisi yapalım bari.
Kanka okey. Liste nasıl bir liste kanka?
Aa oğlum adam yani GMLO'ya boost yapıyor en azından.
Kanka Skelly'den kötü adamları mı koydun liste? <laughs>
Bir kişi var sadece.
Okey kanka Skelly de ama bence C'yi hak etmiyor ya.
Aynen D'nin başı.
Daha iyi oyuncu.
Kanka bence oyun bilgisi en iyi jungle'lardan biri geldi.
Kim?
Bambi.
Bambi.
Hmm.
Kanka Bambi'nin oyun bilgisi yüksek, katılıyorum. Ama öyle bir şey var.
Yetenek yok ama.
Bambi'nin sezon 1'de e-sporda oynadığı adamlar şu an yok. Şu an sezon 1'de oynadığı adamlar olsaydı ha okey gene Bambi S tier'di ama bence şu an Bambi A ya da belki B'dir kanka.
B1.
Bambi'den çok daha iyi jungle'lar var. Çok çok daha iyi jungle'lar.
Kanka bence B1'dir ya Bambi. Oyun zekası, oyun bilgisi çok yüksek ama yetenek yok şu an.
Yetenek ya şöyle <clears throat> makro olarak iyi bir oyuncu.
Evet.
Makro olarak cidden iyi bir oyuncu. Ama mekanik olarak çok çok daha iyi adamlar var, katılıyorum. Şöyle kanka biz şu an sezon 19'dayız ya. Çok çok iyi jungle'lar var. Bambi eskidi bence.
Bence de B1 ya. B2, B3.
B Bambi bence.
Yani güncel performansta iyi bir jungle geldi. Estorossa.
Kanka Arda mı?
Hı hı.
Arda iyi oyuncu. Arda'ya ben şöyle Arda'yı ben A'ya koyarım kanka ama İbo'ya şey çaldırdı, Baron çaldırdı. Arda'yı buradan B'ye atasım var. <laughs> Kanka
A'dır ya, o kadar da değil. Ben bile çaldırıyorum yani.
İbo'ya Baron çaldırdı. Mango'ya kaybettiler kanka. <laughs> Mango'yu yeniyorlardı geçen sezon. Adamlar İbo'ya Lakatav'ına Baron çaldırdılar. O yüzden ben Arda'yı gene A'ya koymak istiyorum.
Enti
Arda Bambi'den bence çok daha iyi bir oyuncu. Ama bir Lubunya mı, bir Snorlax mı bence değil.
değil. Onlar değil tabii. Ya Estarossa iyi.
Bu adamlar çok daha
İyi, hoş ama ya bir Snorlax Lubun yetmez bence.
Bence de kanka ya. Arda A bence. A tier.
Kanka listenin babalarından biri geldi. Adam sezonlardır Legend Top 1. Lethal.
Letal.
Hı hı.
Severim.
Ben de severim.
Kanka severim Letal'i. <clears throat> Ama şöyle <laughs> Letal'in Mepeklerle oynadığı düşüncesi falan.
<laughs> Yok ya.
Kanka
Ya kanka adam şöyle bir şey var. Adam geçen sezon Legend 1'di. Mapex'e banlanırdı ya.
hayır, Mepeklerle oynuyor diyorlardı falan Letal.
Tam Legend'da nasıl oynayacak ama?
Kanka ben Letal'i yine de
Bence
kompetitifte çok çok daha iyi oyuncular olduğunu düşünüyorum. Mesela Nakamura çok daha iyi bir oyuncu Letal'den jungle açısından. Letal'i ben büyük ihtimalle şeye koyarım ya. A'ya Arda'yla aynı şeye koyarım.
kanka bence Arda'dan iyidir.
Arda'nın önüne kanka A'ya ama S tier değil bence Letal.
Bence de.
S tier asla değil.
Ha, baba güncel performanslardan güzel bir kardeşimiz geldi. Beni main hesaptan listeden silmiş ama neyse. Neyse. Bir şey demeyeceğim.
Kim?
Null.
Kanka Null oyunu bırakmış. O yüzden silmiş herkesi.
Ha.
Kanka Null her lane'i iyi oynuyor. Adam çok iyi ADC'de. Ben Can'ı çok seviyorum oynayış bakımından.
S'tir bence.
Bir de iyi bir adam da. Sadece Gonca'ya yanlış yapmış. Gonca benim <laughs> canımın içidir kanka.
O muhabbetler. <laughs>
Kanka Null Gonca'ya yanlış yapmış. <laughs> O yüzden ben Null'a burada puan vermek istemiyorum. Yoksa Gonca bana DM'den çok feci küfür eder.
Tamam ben yorumlayayım o zaman.
<laughs> Okey, sen yorumla kanka.
Kanka Null bence şu an Snorlax'tan da Lubunya'dan da iyi. Bak açık söylüyorum. İkisinden de iyi şu an güncel. Çok daha iyi.
Yok kanka ya ben. Aa, ben
Bak çok daha iyi. Hem şeyi oynadı. Kompetitif'de çok iyi oynadı. Hem de güncelde server top 1 zaten adam.
Kanka yok ya.
Hayır bak kanka, haksızlık ediyoruz şu an. Adam güncel diyoruz da. Güncelde kim var ki iyi Null'la? Ha bireyselde ben listeye kendimi bilerek koymadım ego kasar diye. Çünkü bire koyardım <laughs> kendimi direkt. Ama Null yani bence çok iyi bir oyuncu ya. Jungle main biri olarak beğendiğim nadir oyunculardan biri. Oyuna bir ağırlığını koyuyor yani.
Kanka şöyle o zaman Null'u S tier'e koyalım ama Lubunya ile Snorlax'ın arkasına bence.
Tamam madem öyle yapalım ama benim için birdir yani şu an.
Bence Snorlax'ta Lubunya daha okey. Daha iyi komple.
Kanka bak, kendini pazar böyle diğerleri gibi pazarlayamamış ama aralarında sağlam durabilecek bir oyuncu geldi. Bence A1 hatta Skyline.
Tanımıyorum kanka. Hecarim oynayan adam mı?
Oo. Hı hı, Monarch'ın doğusu.
Monarch'ta şu Ryze oynayan.
Aynen.
Kanka o adamlar <clears throat> hep doğu giriyor. Beni çok ezdiler. <laughs> Kanka sürekli gank yiyordum doğu oldukları için. Ben de solo queue oynuyordum. <laughs> O yüzden hep kaybettim o adamları. <laughs>
Artı kompetitifde değiller şu an.
Kanka kompetitiflerini o adamların bilmiyorum. O adamlarla çok bir muhabbetim yok. Ama beni çok ezdiler. Ben solo queue'yum. Ben orada tek başıma yavru yavru midde minyon kesiyorum. Adamlar bana dive atıyorlar Hecarim'le.
Kanka açıkça söyleyeyim mi bir fikrin yoksa?
Olmaz. Bir fikrim var kanka ama ben A tier olabileceğini düşünmüyorum Skyline'ın.
Bak Estarossa'nın önü, Lethal'in arkası direkt bak.
B'ye koyarım. Kanka yok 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 yok. Ben Skyline'ın o kadar iyi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum.
Bence öyle. O zaman sen B mi diyorsun?
B tier kanka, B tier.
Tamam ben de A2 diyorum, o zaman A sona koyalım.
Bence B tier kanka. Direkt B tier ya. Ayıp olur oğlum diğer adamlara.
Hayır kanka, adam kaç sezon Legend İmparator güncelde ana ya kundaklıyor milleti ya, yapma ya. O kadar da değil.
Ben solo queue'da çok oynadım. O adamın ilk defa İmparator gördüğü sezonda çok geldi karşıma. Benim takıma da Ray geliyordu. Ray is cute var ya, o adam çok iyi oynuyor bu arada.
Hı hı.
Kanka yok ya, bence o kadar abartılacak bir oyuncu değil.
Tamam ikimizin ortası olsun o zaman.
B tier bence.
Sen B diyorsun, ben A2 dedim.
B tier.
A'nın sonu yapalım.
Kanka A'yı hak etmiyor diyorum sana. Emi ayıp olur diğer oyunculara. Vallahi A'yı hak etmiyor kanka.
Tamam hadi B1 yaptım o zaman.
Arda çok daha iyi bir oyuncu ya da Lethal çok.
Hayır hayır. Hayır. Neyse. Tam tartışmayalım şimdi wroxes. Burada yine Diyarbakırlı Kürtlüğünü yapma bana. Hep haklı olmaya çalışıyor. Diğer oyuncuya geçelim.
Dinliyorum.
Nakamura.
Kanka ben Nakamura'yı direkt S tier'e koyarım ya. S tier bu
Bu arada kanka güncelde Null'la Nakamura Snorlax'tan da Lubunya'dan da iyidir bence.
Kanka Nakamura'yla Null, Snorlax, Lubunya bence çok eşitler birbirlerine dördü ya.
<laughs>
Şöyle hani bir seçim yapamam üçü birbirinden iyidir diye ama dördü de bence çok iyi oyuncu. Dördü de birbirine çok yakın.
Kanka bak Null'u koymuyorsak tamam diyeceğim. Ama Nakamura'yı da bu ikisinin önüne koymazsak Atakan'a cidden ayıp etmiş oluruz. Ciddi yani.
Kanka sana şunu söyleyeyim. Bence Nakamura çok iyi bir oyuncu. Bir de Singed oynuyor adam. Benden uzak dur lütfen Nakamura. Kanka solo queue'da karşıma geliyor. Adam Singed oynuyor, salmıyor. Mid'de 5 kişiye karşı oynuyorum. Çok zoruma gidiyor. Bazen yalnızlığı hissedersin ya, o anları <laughs> hissediyorum.
<laughs> Abdülhamit'in yalnızlığı.
Kanka adam Singed oynuyor, çok kanser. O yüzden ben Nakamura'yı S tier olduğunu düşünüyorum. Ama o S tier'deki adamlar arasında bir sıralama yapamam. Hepsi çok iyi oyuncu benim gözümde ve bir.
Ben yapayım mı o zaman?
Bence sen yap ya. Hepsi birbirine çok yakın çünkü.
Tamam bak. Bir Nakamura'dır. Güncel çünkü bak. Normalde ben listeyi Lubunya, Snorlax, Null Nakamura yapardım. Şu an bak Nakamura, Null, Snorlax, Lubunya yapacağım. Ya Snorlax'tan ikisi de iyi bence güncelde. Lubunya'dan da iyiler. Ama yani birbirlerine çok yakınlar. Çok değişik bir sıralama ama
S tier'de ben Lubunya'yı en sona koyarım. Nul'u 2'ye koyarım da bir Snorlax mı Nakamura mı bilmiyorum. Karar veremem işte ona.
Nakamura'dır ya güncel.
<clears throat> Okey.
Öyle yaptım.
Yine olsun kanka. Diğer isme geç.
Oo, listenin sonuncusu geldi. Baba,
Kim?
herkes de ayak fotoğrafı mevcut olan Boras.
<laughs> Kanka Boras geldi. Ben bu adamla iki defa Teto kazandım. Smite almadı bir maça kanka. Boras'ı reportladık şey sonunda. Biz düşünsene Teto'dayız, turnuvadayız. Adam jungle oynuyor, smite girmeyi unutuyor.
Kanka ben direkt Skele'nin arkasına koydum bu arada. Ya itiraz bile kabul etmiyorum.
Sana şunu söyleyeyim, adam smite girmeyi unutuyor turnuvada. Shen alıyor kanka, diyor ki ben seni top lane'de oynuyorum. Bir de gidip Grasp girmişti kanka Shen jungle. <laughs> Kanka ben Boras hakkında çok bir şey yapamam ama Boras sana bir şey söyleyeyim mi? Bak sana şöyle bir şey söyleyeyim Boras hakkında. Şu S tier'deki 4 oyuncuya rakip olan tek oyuncu olabilir Boras.
Hayır ya kanka sıçtın, Skele'nin arkasıdır yeri.
Kanka bak sana şunu söyleyeyim.
Kanka bak şunu kaçırıyorsun, güncel. Güncel.
Kanka ilkleri bilmem, ben adamla
Güncelde bok gibi oynuyor kanka adam.
turnuva oynadığım zaman adam Snorlax'tan da baron çaldı, Nakamura'dan da baron çaldı.
Tamam işte güncele bakıyoruz ama. Ha, adı üstünde başlıkta güncel tier list olacak.
Adamın smite'i çok Boras'ın. Kanka Boras'la ben 3 sezondur kavgalıyım. Kanka Boras'ı engellemişim ben oyunda <laughs> her yerden.
<laughs> Tamam ben sona koydum Skele'nin arkasına.
Oynadım.
Kanka onu sen yap ama Boras bence S tier'deki adamlara rakip yapar.
<laughs> Hayır değil. İtiraz kabul etmiyorum. Tamam. Şimdi mid'i çekeceğiz. Ama bu videoyu kapatıp bunu paylaşacağım. Çünkü depolama yetmiyor kardeşim.
Okey. Önce jungle'ı mı paylaşacaksın?
He?
Önce jungle'ı mı paylaşacaksın?
Aynen.
Okey kanka.
Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Biz mid'e geçelim.